Geldi. Geldi. Temiz abi. <laughs>
Yallah lobi.
Keklik idim vurdular, kanadımı kırdılar.
Hadi hadi. <laughs> Var ya.
Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Süleyman abi ve Melis'le birlikte TOKİ Taktiği'nin ikinci serisini çekeceğiz. İlk videoyu çok beğendiğinizi düşünerek ikincisini çekmeye karar verdik. Bakalım neler olacak ve TOKİ Taktiği ikinci serisi başlasın. Ben bu arada hiç... Ha, geliyorlar. Kastı bir de araba, bir de sisleyip ki Allah'ım. Bir de sis... Aa, araç da geliyor.
Abi bir de araba geliyor sağda.
Aynen aynen aynen. Alev çekti. Abi bunlar noob ya. Gelin ya. Arabalar gitti ama.
Araba geliyor.
Tam girdi girdi. Kapıyı kırıldı değil mi herhalde? Gel, ses vermeli, ses ver. Bug yapmaya çalışıyor bunlar. Bir bomba atayım mı oraya?
Atma atma, çık çıkmıyorlar ki.
<laughs> Abi var ya çok gıcıklar ya.
Buradan gelmezler herhalde.
Geldi biri merdivende. Geldi bak, direkt Melis'e bakıyor. Aha. Hadi hadi. <laughs> Var ya. Yani bu adamlar. Aa öldü abi. Allah! Araç geliyor, araç geliyor.
Karşı Ro Rozon oradan da araba geliyor.
Onlar da geliyor. Aynen aynen abi, bura karışacak. Vaziyet alın. Ay adamı da gördüm. Bize rushladılar abi, gelin.
Bize gel, bize gel, bize gel, bize gel.
Bize geldi, bize geldi, bize geldi. Gelin abi. <laughs> Abi abi geldiler. Kaç kişi? İki. Ay şu taraf bomba çekmesin ya.
Bomba çekti biri.
Üç kişiler abi.
Biri bomba çekti ama.
Allah aynen buralardan çektiler bir de. Yok gelmiyor gelmiyor. Ağızda yakalanmayın abi. Ağızda yakalanmayın, şu boşluğa atıyor. Boşluğa atıyor. Ha tam Süleyman abi senin oraya attı var ya. Geldi bu arada. Son katı çıkıyorlar ha. İkinci kattalar şu an. Bir el silahı. El silahı. Lan çatışmayın ya. Bura karıştı abi, size söyleyeyim. Bunlar alsak var ya. Ama bende uzatılmış yokmuş ya. Tüh be. Süleyman abi sende var mı?
Yok.
Geldiler. Melis son kattalar şu an. Geldi merdivende. Merdivende. Alt katta sağ odada geliyor. Bomba.
Bomba.
Allah yemin ederim.
Allahu Ekber.
Bana geldi abi, direkt ağzıma girdi bomba.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Yemin ederim ağzıma bomba geldi. Geldi geldi.
Keklik idim vurdular.
Helal ki.
Öbür jip de geldi, öbür evde durdular ha, haberiniz olsun. Keklik idim vurdular, kanadımı kırdılar.
Kekliği vurdular. Kanadımı kırdılar.
Allah. Vallahi geldi. <laughs> Kapının ağzında. Oğlum bunlara bir, bunlar cesaret hapı mı yuttu, ne yaptılar? Melis sana odaklılar şu anda. Biri daha geliyor, biri daha geliyor. Melis'i alın. Süleyman abi Melis'i al. Karşı taraftan da bomba atıyorlar ha. Dikkat edin, o ağza çıkmayın çok. Geriye çıkın biraz.
Alevi de dışarı at.
Abi yedi altmış iki olmaması şu an beni aşırı düşürdü. Abi uzaktan sıkan mı var?
Boşa gitmesin diye herhalde. Ha drop drop tam dibimize düştü. Tam dibimize drop düştü lan.
Abi bana uzaktan biri sıkıyor.
<laughs> Toki'nin hemen dibinde.
Nerede abi? Ha, geliyorlar, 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 geliyorlar.
Yani hemen dibinde, hemen hemen.
Aha üçü birlikte oldu, geliyorlar. Hazır mısınız? Melis canını kurtar. Aa o bir kişiyi vurdular.
Tepeye bir araba geliyor ya.
O bir kişiyi vurdular. Helal abi. <laughs>
Şey, e, drop'takini bayılttı.
Abi. Bir araç daha geldi. Abi bura karıştı, ne oluyor? Şu an her şeyin göbeği bura. Gel, geliyorlar, son katı çıkıyorlar. Haberiniz olsun. Tık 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 yapsanıza. Tık tık hemen şarjör değiştirin ama seri.
Beşi kaldırdılar ha. Demedim. Çaldılar.
Bomba Melis. Helal, işte bu ya. Melis aradım bu işte ya. Bak geri geç hemen oraya, bitti işte bu kadar.
Tepede de var, dikkat edin. Tepede de bir grup var. Tepede de bir grup var.
Melis tepeyi sen duvara yapış. Aynen sana doğru geliyor Süleyman abi. Onu getirtme sana doğru. Çıkınca darla.
Abi yok ki silah.
Silah yok mu? Sıkma, yok yok Melis sen hiç gö- Melis senin hiç oranla alakan yok. Senin oranla hiç alakan yok. Duvara yapış.
Alt taraf bitiriyor. Alt taraf bitiriyor.
Heh bravo, tamam.
Alt taraf bitiriyor, gördün mü?
Melis lütfen duvara yapışır mısın?
Alttakiler oynuyor.
Heh geldi, bir araç daha geldi. Geldi bu arada, rushladılar.
Bir araba daha geldi. Allah.
Rushladılar abi. Son katımızda, altımızdalar. Geldi. Geldi. Temiz abi. <laughs>
Allah lobi. Tepedeki bir kişi ya.
Ben bilerek tepeye doğru sıkıyorum da.
Galip sen sıksana biz.
Ben bilerek sıkıyorum, adamlar çatışıyor diye gelsin de.
Aynen aynen.
Belliydi böyle bir şey olacağı. Ha, geldiler.
Dur dur ben hallediyorum, hallediyorum, hallediyorum.
Alt camdan
Küfür etti ya.
Helal.
<laughs> Var ya bunlar bu gazla var ya galip. Biraz daha bir tık daha silah sık. Bu gazla bunlar. Mermini de çok harcama, mermine dikkat et ha.
Ha orta eve geçtiler.
Tamam işte. Aa yanında var ha kuzen. Burada var. Kuzen gel gel.
Anam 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 anam.
Yo yo yanıma yaklaş, yanıma yaklaş. Korkma, gel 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 gel. Yaklaş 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 yaklaş.
O nereden gördü beni lan?
Gel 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 gel. Gel gel, bomba gelir. Basıyorlar.
İyi bayıldım, daha iyi oldu gerçi ya.
Ama seni bırakmak zorundayım.
Niye beni bırakıyorsun? Kalktım zaten, bırakma sakın.
Geldiler. Kuzen yerine geç, yerine geç, yerine geç. Yerine geç kuzen, yerine geç. El silah yap biraz.
Dur ağacı biraz bitirip dönmem lazım.
Geldiler ama geldiler, geldiler. Son katı geliyorlar. Abi D B S'le hallediyorum. Önce diğer tarafa bakacaklar. <laughs> Kaza geldiler. Abi geliyorlar. Kuzen şimdiye canını da fullemiştin ha. Geldi geldi geldi.
Çok iyi. Helal.
Son adam.
Son keklik kaldı, onu da al. Beni kaldır.
Diğerini kaçırmayın. Diğer kekliği de aldım. Son ay sonuncusu kaldı ama.
Ben galip, ben galibi tuttum.
Bak can ağacı tutar.
Yo bu bot, bu bot. Abi soldaki bak şu var ya şu. Şu şerefsiz. Aa, gördüm onu da. Bu rushlamıyor da. Bitti abi, onu aldım. O rushlamaz daha. Bir kişi oraya yatmış.
Ya yirmi dört tane sargı var.
Süleyman abi boost atayım al. Ha, araç geldi.
Ha buggy geldi.
Aha araba geldi.
Abi el silah, el silah. Buggy geldi, el silah. Biri donsun Süleyman abi don. Süleyman abi don. Süleyman abi don.
Oo bunlar el silahına bayağı şiddetlendi lan.
<laughs> Bomba çekti oradan. Süleyman abi galip dikkat edin, oradan bomba çektiler sizin olduğunuz yerden. Bana da gelir mi ki acaba?
Oğlum içeri geldi ya.
La senin şansına var ya, şansın yok senin, yemin ederim. Sen var ya böyle bir şans. Bak şimdi de aleve gidiyorsun ha.
<laughs> Son kattalar. Geldi geldi. <laughs> Vallahi.
Kekliğim geldi vallahi, kekliğim öyle bir geldi ki.
<laughs> Abi D B S'i al, şu D B S'i alacağım ya. Abi yerine geç. Abi yerine geç. Bomba falan da deneyecekler. Allah. Keklik idim vurdular. Kanadımı kırdılar. Bomba. Ah helal abi. Helal abi, işte bak bu hareketin çok hoşuma gitti. Geliyorlar ama. Son katı çıkıyor abi, yerine geç. Yerine geç abi. Geç yerine. Süleyman abi geç. Evet arkadaşlar, daha fazla TOKİ taktiğinin gelmesini istiyorsanız like atın ve yorumlarda belirtin. Kanalda abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.